Herkese yepyeni bir vlogla, yepyeni bir video ile selamlar arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz gibi Carrera dört G T S'imiz, namıdiğer Red Kit'imiz bugün yine favori mekanımız Detailing dükkanına geldi. Niçin burada olduğunu az biraz sosyal medyamda, Instagram'da vesaire paylaşmıştım. Ee, aracın komple şeffaf kaplama işlemlerini yapacağız. Ondan önce ben dayanamadım. Ön tamponunda birkaç kere lokal yapıldığı için ton farkı vardı. Ön tamponunu aracın buraya gelmeden önce boyattım. Ee, hani tam her şey kaplanacağı, üzeri de, e, kaplı kalacağı için tonlar tutmuşken kaplansın istedim. Bunu da bana soruyorlardı hemen, e, boyanır boyanmaz kaplama yapılabiliyor mu diye. İyi fırın boyası olduğu sürece, iyi bir ustanın elinden çıktığı sürece bu konuda bir sıkıntı olmayacağı söylendi. Ben de daha önce, e, boyalı bir iki parçamı kaplattım, sıkıntı da yaşamadım. Burada yapacak işlemlere gelirsek, hali hazırda daha önceki videolarımdan da takip etmişsinizdir. Detailing dükkanı önce tabii ki şahane işçiliğiyle aracın üzerindeki boya kusurlarını halledecek. Ben açıkçası şeffaf kaplama öncesi bunun yapılmasına çok önem veriyorum. Daha önce kanalımızdan bakarsanız Carrera G T S dokuz yüz doksan yedi kasa eski beyaz aracımın da de-, detailing işlemi, yani boya koruma, e, düzeltme işlemi yapıldıktan sonra ben şeffaf işlemini yaptırmıştım. Çünkü, e, artık boya orada şeffaf kaplamanın altına hapsolduğu için altındaki bir kusur her zaman kalıyor. O yüzden önce altının kusursuz yapılması lazım. Bence bu önemli bir kombin. Yani detailing ve P P F birbirinden ayrılmamalı. O yüzden de detailing dükkanına tabii ki de geldik. Hem şeffaf işçiliğini yapan ustaları çok başarılı bir usta. Hem zaten aracın boyasına, kaportasına yaptığını işçiliği önceki videolarımızdan biliyorsunuz. Çok çok memnun kaldık. Burada, e, kademeli olarak size boya koruması, e, Stek markasının, e, P P F ürününün nasıl uygulandığını göstereceğiz. Ma-, Markanın ürününden de bahsetmeyim gerekiyor, onu da unutmayayım. Ee, daha önceki dokuz yüz doksan yedi G T S'imize de Stek'in DynoShield serisini kullanmıştık. Süper memnun kaldım ben. Biliyorsunuz yurt içinde, yurt dışında sürekli araba etkinliklerine gittiğimde arabayı nereye park ettim, üzerine reçine mi yağdı, kuş mu pisledi, küçük çizikler mi oldu gibi dertlerden tamamıyla kurtarmıştı. E, az da olsa bir ekstra parlaklık da sağlamıştı. Gerçi buradaki detail işleminde zaten eminim yani yanacak araba. Üzerine hem koruyucu hem güzel bir, e, parlaklık da katan bir şey. Aynı zamanda, e, çizikleri, e, kademeli olarak biliyorsunuz güneş geldiğinde, ısı geldiğinde çizikleri toparlıyor. E, bu aquafobik sanırım t-, tabirin ismi. Efendim?
Hidrofobik.
Ha pardon. Hidrofobik, yani hafif bir damla kaydırma özelliği de var. Bu çok benim için süper önemli değil ama o da güzel. O da bir güzel özelliği. O yüzden Stek ürünlerinden ben çok memnunum. Bu sefer de tercihimi yine Stek'in en üst serisi olan Dyno Shield'dan yaptım. Artık ufak ufak önce size bir araçtaki kusurları göstereyim. Neresinde çizik var, hare var vesaire. Daha sonra kademeli olarak uygulaması, şeffaf kaplaması, her şeyi artısıyla eksisiyle sizlerle her zaman olduğu gibi paylaşacağım.
Evet, G T S'imizi yakından da size göstereceğim bütün kusurlarını. Tabii bunun için sevgili Ömer Bey de burada. Detailing Dükkanı iki yüz on altının sahibi. Daha önce Junior'da ve Henna'da muazzam işçiliğini kendisine emanet ettik.
Hoş geldiniz hocam.
Çok çok da memnun kaldık. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Yine güzel mekanınıza geldik.
Estağfurullah, hoş geldiniz tekrardan.
Ee, genel olarak çok kötü kondisyonda değil. Gerçi ben buraya her geldiğimde her arabama bunu diyorum.
Değil, değil.
Sonra beni rezil ediyorsunuz bütün çizikleri göstererek.
Estağfurullah, estağfurullah.
Okeyim. Tamam, burasıysa tamam.
Ee, şimdi genelde şöyle bir e, hareler var yüzeyimizde. Ee, bir medium cut, finish cut polisaj işlemini istiyor. Siz biraz önce bahsettiğiniz gibi detailing, e, ön hazırlık çok önemli.
Bence de evet.
E, o boyaya hapsetme muhabbeti, ön hazırlığı mükemmel hazırlayacağız ki o P P F de üzerine pastanın üzerindeki çilek gibi olacak. Çok daha güzel bir e, ortam yaratacak.
Süper. Parlaması da daha bir artacak.
Aynen, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet. Ve mesela çok kötü, çok perişan dediğimiz bir yerlerini gösterebilir miyiz videoda?
Çok kötü, çok perişan diyeceğimiz bir yerlerimiz çok fazla yok ama dediğim gibi şu bahsetmiş olduğumuz çizikler bizim parlaklığımızı engelleyen şeyler, hareler dediğimiz.
Hı.
Çok hafif bir e, Porsche boyasından kaynaklı bir hologram problemi de var hafif hafif.
Okey. Hı.
Onu da gidereceğiz.
Ve buralarda minik minik daha benden önce olan, e, şeyler var. Şöyle noktalı yaralar. Bunları olabildiğince toparlarız diye tahmin ediyorum.
Aynen, maksimumunu alacağız. E, zaten P P F de bir nebze bunu zaten e, örtecek.
Örtüyor. Okey.
Bu şekilde güzel bir sonuç alacağız.
Logolar çıkacak.
Tabii logolarımız sökülecek, plakalarımız sökülecek, plakalıklar sökülecek.
Tamam.
Yani aracın içine girebileceğimiz her alan sökülecek.
Evet. Bu arada videoda nasıl çıkıyor bilmiyorum ama bu ön tamponun tonu tutsun diye, kırmızı biliyorsunuz tutturması çok zor bir renk. üç gün uğraştık arkadaşlar. Birebir de tuttu. Umarım videoda, e, hala farklı durmuyordur ama ben öyle görmüyorum şu ekrandan baktığımda.
Bence tutmuş ya. Güzel olmuş.
Tutmuş değil mi? Olmuş.
Aynen aynen.
Evet, çok uğraştı ustamız çünkü.
Güzel olmuş.
Ee, dediğim gibi işte bahsettiğimiz gibi hareler yine pek çok yerinde var. Tabii benim diğer araçlarıma göre daha yeni, daha güncel bir araba olduğu için öyle çok perişan bir, e, kondisyonu yok. En azından daha uygulama da görmemiş. Bir de aracın boyasız olması tabii yapılacak bu şeffaf kaplama olayına da daha bir mantıklı hale getirdi benim için. A-, açıkçası komple boyalı bir araç olsaydı hani şeffaf için uğraşır mıydım bilmiyorum. Nasılsa tekrar boyarım diye düşünüyordum. Ama boyasız araç olunca tabii koruma altında tutmamak olmuyor.
Burada bir detayımız daha var Can Beyciğim.
Hı.
Mesela Porsche G T S yazılımımızın e, şablon alınacak. Üzerinden sökülecek.
Hı hı.
Altına P P F yapılıp tekrar üç M V H P bant ile tek tek altlarına uğraşılıp tekrardan yerine takılacak.
Okey. Süper. Aynı kalıbından.
Kenar kesimi olmayacak yani.
E tabii o kenar kesim sıkıntı, hem ustaya yorucu bir şey hem de, e, güzel olma.
Hem çok yorucu, evet, hem de doğrusu bu şekilde olması.
Burada, burada çizgileri görmek hoş değil yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Süper. Vallahi merakla bekliyorum. Her zamanki gibi yine araç buradan şahane halde çıkacağını tahmin edebiliyorum. Evet arkadaşlar, artık ufaktan, e, uygulama için hazırlıkları başlayacak. Yıkanması, e, bantlaması vesaire gibi kademe kademe hepsini de sizlerle paylaşacağım.
Detailing dükkanındaki ikinci günümüzden selamlar arkadaşlar. Aracın temizlik için ön hazırlıkları yapıldı. E, kil temizliği vesaire vesaire. E, ardından bugün polisajı ve daha sonra da şeffaf kaplama için bazı sökümleri vesaire başlayacak. Bu bölümü niçin e, çekiyorum derseniz, gördüğünüz gibi bazı logolar falan e, dışarı alındı. Bu esnada şeffaf kaplamanın haricinde kafamdaki birkaç e, süslü püslü işleri de sizlerle paylaşayım istedim. Yan kapılara daha önceki aracımda olduğu gibi yine bir Porsche e, şeridi düşünüyorum. E, ben birazcık biliyorsunuz arabaları böyle süslemeyi seviyorum. Arabanın da orijinal opsiyonlarında olan bir şey. Bir deneyeceğim. Önce bir yarım boyunu, sadece kapı kadarını, sonra tam olanını deneyeceğiz. Güzel olanı üstünde tutmayı düşünüyorum. Bunun haricinde arkada yine birkaç bir şey var kafamda. Bu Porsche ve G T S yazılarını gördüğünüz gibi kalıpları alındı. Yine aynı şekilde geri yapıştırılacak. Ama Stek'in çok güzel başka bir ürününü de fark ettim. Dyno Shade, yani Dyno Gölge gibi bir tercümesi var. Bir ürünle şu e, stop grubunu e, çok hafif yüzde yirmi bir karartmayı düşünüyorum. Çünkü kırmızı arabada kırmızı spot, e, stop pardon, e, biraz kayboluyor, belli olmuyor ve bu kadar da güzel formu olan bir stop takımının da açıkçası daha bir belirgin olması hoş durur diye düşündüm. Bu e, bahsettiğim e, şeffaf korumanın hafif tonlu olanını arkaya deneyeceğiz. Beğenmezsek sökeriz diye düşündük. Ama sanırım şu an mesela altta gördüğünüz reflektör nasıl bir ton koyuysa bu takım da öyle koyu olacak gibi gözüme de e, hoş gözükeceğini tahmin ediyorum. Ama bu tabii yapınca göreceğiz nasıl olacağını. Yan şeritler, arka e, karartma vesaire derken değişik bir şeyler planlıyorum. Ha bir de bu motorun üstündeki şu üç tane şeridi de yine Stek'in Dyno Black, yani şeffaf korumanın siyah olanından düşünüyorum. Onu da deneyeceğim. O da güzel olursa tutacağım. Beğenmezsem sökmeyi düşünüyorum. Ama açıkçası şu yukarıdan gelen simsiyah havanın arkada da devam etmesi, bir de motorun üstü olması böyle daha agresif, hoş bir görünüm verir diye düşünüyorum. E, onun da stek malzemesinden, yani P P F'ten olması da portakalsız görüntü verme anlamında, daha böyle boya gibi duracağı anlamında da güzel olacağını düşünüyorum. Evet, bu bölümde böyle araca düşündüğüm ekstra e, süsten püsten biraz bahsetmiş olayım dedim. Ardından polisaj işlemleri e, bugün artık başlayacak. Yarın da dediğim gibi şeffaf işlemleri.
Evet arkadaşlar, yeni bir günden yine Detailing dükkanına geldik. Aracımız bu farklı odada. Bu odanın nesi farklı diyecek olursanız şu tavanda gördüğünüz nozzle'lardan, yani e, uçlardan buhar püskürtüyorlar ki şeffaf kaplama yaparken herhangi bir toz olmasın, havadaki toz yere konsun diye. Çok akıllıca bir sistem. Birkaç yurt dışı videosunda görmüştüm ama açıkçası buranınki daha da profesyonel olmuş. Çok akıllıca. Biz önceki beyaz arabamı garajda yaparken bayağı bir tozla, tüyle vesaireyle uğraşmıştık. Bu arada lafı uzatmadan arabaya geçeyim. Kaput vesaire birkaç şeyin işlemleri başladı. Ee, ayna ve kapı kolu sökülecek. Pardon, ayna söküldü, kapı kolu sökülecek tam güzel olması için. Çok enteresan, üst kanat çıktı ve sadece ördek kanadı dediğimiz ducktail kaldı. Ee, içine dönülmesi için. Ama çok güzel olmadı mı? Yani e, arabanın detaylı inceleme videosunda da bahsetmiştim. Bu üst kanadı çıkarıp sadece ducktail mi geçsek diye. Bu halinde beğendim. Bu arada dikkatinizden kaçmamıştır. Videonun ortalarında da bahsettiğim gibi motor kapağını Stek'in Dyno Black filmiyle kapladık. E, normal araçlara renk verilen folyo kaplama değil. Stek'in enteresan P P F'lerinde renk seçenekleri de var. Siyah, kırmızı, gri vesaire gibi. Hatta bir ara C S L'in rengini e, renkli e, P P F ile değiştirme planım da vardı. O esnada da bu e, parlak siyah, yani e, Stek'in parlak siyah kaplamasını kullandı. Dikkat ettiyseniz folyoya göre çok daha portakalsız, bayağı boyaya yakın bir his oldu. Açıkçası bu yukarıdan gelen e, siyah görüntüyü ben tamamladığını düşünüyorum. Ama dediğim gibi çok da gözümü ileride irite ederse söküp alması da kolay. E, motor biraz agresif durmuyordu. Çok efendi duruyordu diye düşündüm. O yüzden böyle bir ekleme yaptım. Şu ördek kanadını da uzaktan göstereyim. Stoplar da söküldü. E, bu yine Stek'in Dyno Shade hafif karartmasını deneyeceğiz orada da. Vesaire vesaire. Lafı daha uzatmayayım. Sevgili Yasin Bey'e de merhaba diyeyim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Muazzam bir ilgi alaka görüyoruz yine sayenizde.
Ne güzel, ne güzel.
Hem polisajı olsun hem uygulamaları olsun. Burada içimiz rahat.
Elimizden gelenin en iyisini bütün araçlar olduğu gibi sizin aracınızda da e, uygulamaya gayret ediyoruz.
Hiç şüphem yok. Teşekkür ederim uğradığınız için. Kendisi de çok yoğun. Şubeden şubeye geziyor. Sağ olsun benim için e, Ataşehir'e kadar da geldi. Yine buradan çıkıp koşturacak. Videonun sonunda belki kendisiyle kapatamayız. O yüzden buradan teşekkür etmek istedim tüm emekleriniz için, ilginiz, alakanız için.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, işlemler devam ediyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, beş günlük özenli, itinalı, uzun ve detaylı bir çalışmanın ardından Detailing dükkanının bize araç hazır demesiyle birlikte soluğu burada aldık. Şu ana kadarki bütün aşamaları gördünüz, nasıl itinayla, özenle, titizlikle bu işin yapıldığını gördünüz. Zaten e, bu perdenin arkasındaki görüntüyü ben gördüm. Önceden bir tüyo vereyim. Kusursuz bir işçilik. Ürün iyi, yapılan işçilik zaten kusursuz. Ben daha fazla konuşmayayım. Artık siz de e, aracın son halini görün isterim. <laughs> Hakikaten çok güzel ama maşallah. Yaptığımız küçük dokunuşları bir de size canlı göstermek isterim. Videonun başında da söylediğim gibi ön tamponumuzdaki ton farkını düzeltmek için boyattığımızda burada bulunan e, kırmızı araç rengi ızgaralarımızı da siyah boyattık. Bence hava girişini daha büyük gösteren, daha agresif gösteren güzel bir detay oldu. Zaten çoğu arabada böyle geliyor. Aerokit kaplarda araç rengi geliyor. Ben bu halini daha çok beğeniyorum. Tampondan bahsettiğim yan şeritlere gelirsek de daha önceki dokuz yüz doksan yedi aracımda kullandığım ön çamurluktan arka çamurluğa kadar tam boy olan Porsche yazısının bu sefer farklı bir versiyonunu kapı formunda yarım boy olanını kullandık. Bu da bence dinamik güzel bir dokunuş oldu. Hatta ön tampona da giden küçük bir eki var. O ekten emin değilim. Belki onu tutarım. Belki sadece kapıda yaparım. Hatta siz de görüşünüzü yorumlarda bahsedebilirsiniz. Arkaya gelecek olursak da yine bahsettiğim gibi e, motor kapağı, gövde rengi kırmızı renk olan motor kapağını Stek Dyno Black, yani renkli e, koruma filmiyle e, Piano Black gibi parlak siyah bir renge kapladık. Bu da aracın üstü zaten komple cam tavan olduğu için, hemen arkasından da kendi fabrika renkli cam olduğu için o parlak siyah efektinin devamı gibi oldu. Bu da hoşuma gitti. Bunu mesela ilk yaptığımda tutar mıyım, söker miyim bilemiyorum dedim ama şu an bence aracın sportif görünümünü tamamladı. İşte bunlar keyfi dokunuşlar zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Son olarak da arka stoplar e, Dyno Shade dediğimiz hafif bir ton veren, yüzde otuz karartma sağlayan e, yine bir şeffaf filmle kaplandı. Bu da aracın gövde renginden stopların bir miktar ayrışmasına yardımcı oldu. Bu da tamamlayıcı güzel bir detay oldu bana göre. Videomuzu toparlarken tabii ki sevgili Detailing Dükkanı ekibine, sahibi Ömer Bey'e ve Stek firmasına bu muazzam ürünleri için hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Üründen, uygulamadan, hizmetten her zamanki gibi çok memnun kaldık. Size de tekrardan teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Can Beyciğim. Gel.
Her şey harikuladeydi.
Çok sağ olun.
Ee, sizi zorladı mı?
Zorlamadı ama çok tadımlık bir polisaj işlemi geçtik ön hazırlık kısmı.
Evet.
Zaten bu derinliği ve bu rengi yakalamak için güzel bir işlem geçtik.
Evet.
Ön hazırlığı güzel yaptık. Ondan sonra zaten e, gerisini stek P P F halletti zaten.
O hakikaten gerçekten inanılmaz memnunum.
Aynen öyle.
E, bir de e, merak edilen şeylerin bir iki tanesini sizinle konuşayım hazır yakalamışken.
Tabii ki. Estağfurullah.
Bakımı nasıl? Ben e, beyaz dokuz yüz doksan yediden az biraz hatırlıyorum. Normal boyadan çok farksız değil diyordunuz ama bunun dışında e, şeffaf koruma filmine nasıl bakılması lazım?
Birincisi pH nötr köpük kullanılacak. Kesinlikle kostikli köpükten uzak duruyoruz.
Okey.
E, kesinlikle kuyu suyundan, kireçli sulardan uzak duruyoruz.
Hmm.
duruyoruz. Direkt şebeke suyu, hatta bildiğimiz iyi yerler olmasına dikkat edelim.
Hmm. Hmm.
Ondan sonra e, tazyikli suda yakın vurmamayı, yani bir kuş pisliği gördüm, bir dibine gireyim.
Hmm.
Bunlar da pek, evet biraz zor onu yarmak ama ne olur ne olmaz kısmındayız.
Okey. Anladım. Anladım.
Sonrasında her yıkama sonrasında değil ama üç yıkamada bir, beş yıkamada bir P P F bakım sütleri var.
Hmm.
Ee, birkaç markanın kullanılmış olup bakım sütleriyle işlem yapılabilir.
Okey.
O da bir zevklidir çünkü.
Süper.
Onun o e, tekrar o parlaklığına ulaşmasını görebiliyorsunuz.
Hmm. Hmm. P P F'e peki bildiğimiz cila atılıyor mu? Normal cila. Arabanın kaportasına kullandığımız cila buna da oluyor mu?
Atılabiliyor ama onun yağını yüzeyden almak çok zor hale geliyor P P F'te.
Ha.
Biraz o su itici katmanı var ya, en üst katman.
Aa, evet, anladım.
O iyice o yağ, yağ silinmiyor.
Yani silinmiyor.
Yani siliniyor ama kollar kopuyor.
Anladım. Zorluyor.
O yüzden P P F bakım sütleri burada çok daha iyi devreye giriyor.
Ha, anladım. Okey, okey. Zaten e, spor otomobilin kullanımı biraz daha limitli olduğu için herhalde aracın ömrü kadar bunun da ömrü olacaktır diye tahmin ediyorum.
Rahat rahat ki stek DynoShield on yıl garanti olan modelimiz.
Çok iyi.
Ee, yani bu, e, bu halini uzun yıllar koruyacak. İyi bakımla tabii ki, iyi yıkamayla, bunlar önemli detaylar ki zaten o sizde zaten.
Muhteşem. Artık o da bizim vazifemiz. O da bizim vazifemiz. Tekrardan çok teşekkür ediyorum tüm ilginize, alakanıza.
Rica ederiz.
Az biraz konulara da değinmek istedik. Birazdan size dış görüntülerini, yoldan görüntülerini de göstereceğiz. Yaptığımız dokunuşlar bakalım yola yakışmış mı, bakalım siz beğenecek misiniz? E, yorumlarınızı da bu konuda merak ediyorum açıkçası. Bu sefer aracı korumak adına, e, güzelliğine bir tık güzellik katmak adına sportif dokunuşlarla içeren bir video hazırladık arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Artık bu kadar süsten püsten sonra neyin vakti kaldı biliyorsunuz. Dışarı çıkıp sürmenin sıra sizde. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.